Sanayi Haber Ajansı'na hoş geldiniz değerli izleyiciler. Hepinize saygılar, sevgiler. Değerli izleyiciler, bildiğiniz gibi her programda e, değişik ekonomi konularını ele alıyoruz. Birlikte paylaşmaya çalışıyoruz. Bugün sizlerle Türkiye ekonomisinin bel kemiği olan KOBİ'lerimizi konuşmak istiyorum. KOBİ'ler ülkemize, e, ülkemizdeki firmaların yüzde doksan dokuzu istihdamını e, yüzde, e, firmaların yüzde doksan dokuzu KOBİ şeklinde bulunup istihdamın da yaklaşık üçte ikisini oluşturmaktadır bildiğiniz gibi. Ama maalesef KOBİ'lerimizin e, önündeki en büyük engel hala finansmana <laughs> erişim konusudur. Yani bankalardan uygun, uygun şartlarda kredi bulmak, yatırımları finanse etmek, işletmesini büyütmek. KOBİ'ler sadece istihdam yaratmıyor biliyorsunuz değerli izleyiciler. Aynı zamanda yeniliğin, yerel kalkınmanın ve ihracatın motoru şeklinde. Bir tekstil atölyesi, bir marangozhane, bir yazılım firması, bir yerel restoran zinciri, bir ne bileyim teknik el aletleri üretim firması gibi e, firmalardır. Hepsi ekonominin can damarını oluşturmaktadır. Yani biraz önce dediğim gibi ülkemizdeki firmaların yüzde doksan dokuzu KOBİ şeklinde ve üçte iki istihdam sağlıyor. Yani ekonominin e, bir yerde belki bel kemiği. E, ama bu maalesef birçoğu büyümek için gerekli finansmanı bulmakta zorlanmakta. Bunların sebeplerini yukarıda söylediğim gibi. Düşünün bir KOBİ sahibini yeni bir makine almak istiyor, üretimi arttıracak. Yurt dışına ihracat yapmak istiyor ama sermayesi yetersiz. Bankaya gidiyor, teminat istiyorlar, faiz oranı yüksek, bazen kredi başvurusuyla kabul etmiyor. Sonuçta küçük işletmelerin büyüme hayalleri ya erteleniyor ya da yarıda kalıyor. Yani büyüyemiyorlar. Peki neden KOBİ'nin finansmana ulaşmakta zorlanıyor? Temel nedenleri şöyle bir sıralayacak olursak. Birincisi teminat, teminat eksikliği. Küçük işletmelerin ipotek gösterecek varlığı bazen bulunmayabiliyor. İkincisi yüksek faiz oranları. Küçük işletmeler riskli kabul edildiği için ee, faiz büyük firmalara göre yüksek seyrediyor. E, Üçüncüsü de finansal okur, okur yazar eksikliği. Bazı KOBİ'ler devlet desteklerinden ve hibe programlarından da e, belki de haberi yok. Bu işleri takip etmek gerekir. Yani sadece çalışmakla, sadece e, ne bileyim e, üretim bilgi çağındayız. E, bilgiyle karmaşık hale gelmesi gerekir. Bilgiyle üretim yapılması gerekir. Karlı çalışan ama karlı çalışan çalışan ama finansal tablosunu düzgün hazırlamaya, hazırlayamayan çok sayıda KOBİ var. Yani bankaların istedikleri e, ne bileyim finansal oranları, e, ne, e, gelir gider tabloları gibi finansal raporların hazırlanması son derece önemli. Bunu hazırlayamayan KOBİ'ler mevcut. Tabii ki e, bu büyüme için gerekli olan kredilerden faydalanamıyor.
E, bu da kredibiliteyi zayıflatıyor tabii. Devlet ve banka desteklerinden bahsedecek olursak, e, çözüm bu yukarıdaki saydığım problemlere çözüm yok mu? Elbette var. Son yıllarda hem devlet hem özel sektör birçok adım attı. Kredi Garanti Fonu, teminat eksikse kredi, kredi garanti fonu devreye giriyor. Banka diyor ki ben bu işletmeye kefilim. Böylece binlerce KOBİ kredi kullanabilir. Ayakta kaldı, hatta büyüdü. Yani kredi garanti fonu diyor ki ben bu işletmeye kefilim diyor. Bankalara kredi verebilirsiniz diyor. E, bir de KOSGEB destekleri var. Finansal destek veriyor, eğitim sağlıyor, dijital dönüşüm ve verimlilik konularında rehberlik ediyor. Hibe ve faizsiz kredi programları girişimciler için büyük destek tabii ki. Katılım bankaları, mikrofinans kuruluşları ve kalkınma ajansları da artık KOBİ'lere özel finansman modelleri sunmakta. Dijitalleşme sayesinde kredi onayları artık haftalar değil günler içinde sonuçlanabiliyor. Biliyorsunuz dijital çağda yaşıyor, yaşıyoruz. Bilgiye erişim son derece hızlı, hızlı gerçekleşiyor. Yeni finansman kaynaklarına bakarsak KOBİ'ler artık sadece banka kredilerine değil, alternatif finansman yollarına da erişebilmekte. Factoring, leasing, tahvil ihracı, kitle fonlaması gibi. Örneğin makineyi almak, satın almak yerine leasing ile kirale, kiralayabilirsiniz. Ürünü önceden satmak için kitle fonlamasından destek alabilirsiniz. Bir diğer yenilik fintech, yani finansal teknoloji sistemi. Dijital platform, platformlarda kredi değerlendirmesi saniyeler içinde yapılabilmekte. Böylece KOBİ'lerin zamandan kazan, hem zamandan kazanıyor hem de bürokrasiye takılmıyor değerli izleyiciler. Kadın ve genç girişimcilere destek programları var. Finansmana erişim kadın ve genç girişimciler için çok daha kritik. Kamu ve özel bankalar kadın girişimcilere özel kredi paketleri hazırlamış bulunuyor. KOSGEB'in Kadın Girişimci Derneği, Ziraat, Halkbank, Vakıfbank programları son derece önemli. Genç girişimlere yüz bin T L'ye kadar faizsiz kredi ve hibe sağlanmakta. Bu adımlar ekonomide çeşitliliği ve yerliliği arttırmakta. Gelecek için ne yapmalı derseniz, KOBİ'ler finansmana erişimi arttırmak için kritik adımlar. Bir kere finansal eğitim şart. E, bilanço okumayı, nakit akışını, kredi puanını öğrenmeli. Dijital dönüşüm gelir gider kayıtlarının şeffaflığı arttırır, bankalar için güven demektir. Bölgesel kalkınma bankacılığı küçük şehirlerde özel destek ofisleri kurulmalı. Uzun vadeli düşük faizli krediler işletme için yıllık plan yapabilmeli, sadece üç aylık değil. Değerli izleyiciler, KOBİ'ler güçlü olursa Türkiye ekonomisi de güçlü olur. Sanayi, ihracat, istihdam küçük işletmelerin omuzlarındadır. KOBİ'lerimizin önünü açmak sadece ekonomik tercih değil, kalkınma vizyonudur. Unutmayalım, finansman sadece para değildir, güven, üretim ve umuttur.
Bir KOBİ'ye verilen her destek, her işçinin maaşına, bir ailenin geçimine, bir şehrin gelişimine katkıdır. Hep birlikte el ele verelim ve bu KOBİ'lerimizi destekleyelim değerli seyirciler. Ee, bazı örnekler vermek gerekir ama zamanımız bu kadar. Ee, çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Hepinize iyi günler, saygılar değerli izleyiciler. Pardon. Ee, sizden ricam e, Sanayi Haber Ajansı YouTube kanalımıza e, abone olarak ve yorumlarınızla destek vermenizdir. Teşekkür ederim.